Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Demon's Souls serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Geçen bölüm, yani bu oyunun en kolay bosslarından birinin olduğunu düşündüm. Ama beni bir kere kesen bir arkadaş vardı geçen. Onu kestik. Onu kesmeye çabaladık. Kestik hatta. Ya burada item arıyorum da orada laf salatası yapıyorum o ara. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kesiyoruz ya işte. <laughs> Neyse işte o arkadaşı kestik. Ondan sonra bu 5. bölgeyi kesmemiz lazım. Yani 5. bölgedeki bossları temizleyeceğiz. Aa, evet. Benim buradan ateşli itemlar almam lazım. Oradaki yaratıkların çoğu ateşe karşı dayanıksız çünkü. Şunları alsam çok güzel olabilir. Her boss'a bir tane kullanmak şartıyla veya kaydıyla artık nasıl söylemek gerekir onu da bilmiyorum.
Wait, where are you going?
Şu item alalım arkadaşlar. Bu Turpentine denilen item elinizdeki item'a ateş veriyor. Yani ateş damage verebiliyor. Diyeceğim de bu elimdeki silah kullanılmıyormuş ki bu. O mükemmel ya.
Hello?
Mükemmel bir ayrıntısın sevgili oyun. Ben ağzımı açıp şunu yapabiliyorsun, bunu yapabiliyorsun dediğim an yaptırmıyorsun.
You have a heart of...
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Kocaman oyunda mükemmel bir ayrıntısın ya. Sana tapıyorum sevgili oyun. Neyse. Ne yapacak bir şey yok. Burası da geçenki bölümden benim, yani geçenki bölüm kadar o kadar karanlık değil ama ondan daha kanser olan bölümlerin olduğu bir bölüm serisi olacak bu 3 videoluk serimiz. Yani şöyle diyeyim. Yani bu video ve sonraki iki video, hani burayı devam ettirsem ben biraz kanser olacak. Yani izleme seyir açısından pek kanser olmayabilir ama benim oynayış, yani oynama keyfim açısından birazcık kanser olacak. Çünkü oyunlarda herkesin sevdiği bir şey vardır. Nedir abi? Poison. Zehir. Evet. Burası ağzına kadar zehir dolu. Yani bunun aşağısındaki olan bölge öyle olacak. Siz de pekala göreceksiniz. Abi ben buradan seri seri gitmek istiyorum. Kardeşim vur. Ne güzel vurdun ya. Ne kadar güzel vurdun ya. Keşke her gün vursanız. Hepiniz değil be. Hepiniz değil. Ne yaptın? Ne yaptın güzel kardeşim? Bir sen vuracaksın ki öbür turda ben vurayım. Yani ölürsen ama bir şaşırma. Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Kardeşim al sen şunu. Lafta seri seri gidecektim, adamları kesiyorum. O da ayrı konu. Al abi şu item'ı. Canlı kaldı mı? Canlı aşağıda varmış. Kardeş sen in aşağı. İn aşağı sen güzel kardeşim. Evet. Aa, ben kendi kafamda yok 3 bölüm yok 5 bölüm yok 7 bölüm olur diye düşünüyorum da. Ben King Doran'ı unuttum daha. Oho, ben daha King Doran'ı gidip keseceğim. Aa, benim inte harbiden ihtiyacım var. King Doran'ı keseceksem. Niye ihtiyacım olduğunu ilerleyen bölümlerde King Doran yani Kral Doran'ı keserken göreceksiniz zaten. Hadi bakalım. Hadi bakalım diyorum da nereye? Oho da. Birinci bölgeyi temizlerken gideceğim ben büyük ihtimalle oraya. Aa, bu ne ya? Kanı gibi gidiyorsun. Oyuna zaten 3 tane... Abi temizlesene yolumu. Temizle yolumu. Zaten 3 tane 4 tane merdiven var. Onlardan da inerken kanı gibi iniyor ya karakter. Abi artık yetmedi mi? Yetmedi mi sevgili oyun? Abi ciddi ciddi burada öldü mü ben ya? Puh, yazık bana. Kardeşim. Neyse ne bileyim. Çabuk yaşa genç öl, cesedin yakışıklı kalsın demişler. Bizim de mottomuz oydu herhalde az önce. Benim cesedimin yakışıklı falan kalmasına hiç ihtiyacım yok. Cesedim çirkin olsun ama 150 leşim yani, sıkıntı yok. Ama iyi yaşayayım yani, o konuda ayrı konu. Hadi bakalım. Buradan gitsem ne olacak peki? Ha evet. Burası da ayrı bir yer ama buranın altıydı herhalde benim gitmem gereken yer. Ruhum duruyorsa evet şu item'ı da alayım. En azından can item'ı falan veriyor, o da güzel. Ha, kardeşim sen şöyle git. Abi sen de şöyle. Seni bir tıraş yapayım seni böyle sakallarını. Ring of Poison bilmem ne galiba. Evet. Cidden o sizin verdiğiniz o poison yüzükleri çok işe yarıyor zaten ya.
Arkadaşlar bu oyunlardaki, yani Souls oyunlarındaki yüzükler adam akıllı rezidans konusunda hiç işe yaramaz bu arada hiç. Onun vereceğim dediği rezidansa, dirence falan hiç güvenmeyin bu arada. Onun da ben size küçük bir spoilerını vereyim yani. Yok abi, güvenmeyin ya siz bu Souls oyunlarına. Siz bu Souls oyununa güvenip iş yaparsanız ertesi dakika ölürsünüz. Onu ben size söyleyeyim arkadaşlar. Abi sen yaşıyorsun ya sen. Evet. Evet. Yaşamıyormuş. Yasuo vs yaşamıyor yaptım ama işte yaşamıyormuş arkadaş. Evet. Güzel. Evet. Sen kalk bana sana vuramamam da ayrı bir konu. Evet abi. Anlıyorum hepinizin sağlık sorunlarını. Evet. Okey. Başka bir şey yoksa burada ben bu arkadaşları patlatmak istiyorum. Kardeşim siz gitsenize ya. Kardeş sen de git. Ha, ben senin ölmene hiç imkan vermiyorum ama adam ölmüş gibi duruyor ya. Yapacak bir şey yok. Burada fareler var. Plague falan veriyor ya. Beba.
Well,
Senden bir alsam alsam mace falan alabilirim. Ha, Strong Fire diyorsun sen. Evet abla. Evet. Mace alayım ben senden bir. Daha başka bir şey almayayım.
finish mine.
Allah razı olsun. Ben sana başka bir şey almayayım. Ya da ben de bir hafif konuşayım ya.
Please.
Konuş ablacığım. Konuş dedim, direkt item satmaya kalkıyor.
That's okay.
Evet. Ha yok, direkt yukarıda.
Curses I wasted did that wit.
Senin item almadı mı ya? Bana küfret orada bak. Bir daha etsen ağzına vuracağım. Neyse, bizde yaşlıya el kalkmaz. Evet, fareler bunlar. Al abi. Al abi. Al abi, bak hepinize yetecek kadar ok var. Allah Allah. Kaptım. Tebrikler ya. Allah Allah razı olsun ya. Çok sağ olun ya. Beni hiç yanıltmadınız var ya, dedim ben bunları ok atacağım ama yine de kapacağım dedim. Vallahi sağ ol ya. Çok teşekkür ederim ya. Ulan canlı mısın sen bir de? Ay Allah'ım yarabbim ya.
Buradakileri itemlar çok da önemli değil. Aa, Plague 2 dakikada kalktı. Nasıl oldu ya o iş? Gel abi. Gel abi gel. Koca oğlan gel. Koca oğlan gel. Gel koca oğlan. Al bunu koca oğlan. Otur aşağı koca oğlan. Ha evet. Oradan merdiven atacağım da itemları oradan almış olacağım da. Tamam dayı tamam, sen benim oyunu oynamamı istemiyorsun ya, ben anladım, tamam tamam. Elin oğlu oyunlarda item üstüne item atıyor üstüne. Bu Demon's Souls kalkıyor. Kardeşim item mi istiyorum? Karşı kapıya. Başka kapıya. Ya siz nereden geldiniz ya? Siz nereden geldiniz ya? Kamera açıları tam muhteşem. Bir kilitleniyorum, öbür tarafa dönüyor kamera. Abi Plague hala üstüne duruyor ya. Bu veba. Bakalım. Ya duruyor yani, simgesi gözüküyor ama yok yani, anlamadım. Neyse. Bu kalp benzeri şeyleri keselim. Yani kalp değil, tamam hepimiz biliyoruz yani. Ne bileyim, bence kalbe benziyor ya. Heh, evet. Güzel. Burada da vardı o büyük dayıdan galiba. Şşt, dayı. Dayı. Dayı beri bak, beri beri. Beri bak dayı. Gel dayı gel gel gel. Çekinme gel. Çekinme ya gel. Kendi evinmiş gibi gel. Kendi evinmiş gibi gel. Dayıcım niye orada duruyorsun? Oturmaya mı geldin? Oyna oyna oyna. Tempo tempo. Dayı yazık ya sana. Kendini heba etmişsin. Umarım ölmem ya. Kanser olurum valla. Neyse ben büyümü yapayım da bir. Sonra bakarız artık ölüyor muyum, ölmüyor muyum. Bunu aşağıdayken kullanmam lazım. Evet, boss'umuzu görüyoruz arkadaşlar. Evet, boss'umuz. Kalk kardeşim. Kalk canım ciğerim. Böyle etimsi, solucanımsı bir şey. Böyle balçık gibi ama Leechmonger'mış ismi.
Tamam kardeşim, süperiz. Muhteşemiz, muhteşemiz. İtemimizi yakalım. Kardeşim muhteşemiz, muhteşemiz. Evet sen öyle vur. Muhteşemiz hala. Biraz şu an muhteşem değiliz. Biraz can ye. Biraz daha. Vurayım. Şu an muhteşem değiliz. Item hiç yemem lazım. Evet abi. Şu an gene muhteşemiz. Niye bir daha kullandın güzel kardeşim? O parası bedava mı? Tamam neyse. Evet arkadaşlar. Yani geçen kolay dediğim boss'tan daha iyi kolaydı açıkçası. Ya ama tabii yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu Demon's Souls veya Souls serisi bilen adam için kolay bu arada hani. Eğer sen bilmiyorsan veya bu deneyimi ilk defa deniyorsan yani pek kolay olmuyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi burasına ben kolay dedim, hani boss'a kolay dedim, iyi hoş da. Bundan ilerisi kanser, kanser. Allah billahi kanser. Yapacak bir şey yok. Artık bu kanserliği öbür videoda göreceksiniz ki boss adam akıllı soul bile vermedi galiba. Ben kardeşim sıradan bir yaratığı kesmedim. 9K soul'um var zaten. Yoldaki adamlardan 5-6K soul'um vardı büyük ihtimalle. Evet kardeşim anlayabiliyorum ya. Evet. Güzel oyun. Bana çok güzel diyorsun ki kardeşim sen bu oyunu oynama. Sen boşuna yaşıyorsun diyorsun sen bana. Eyvallah abi sağ ol. Senin verdiğin soul'larla birazcık tamir yapayım. Bir büyü lazımdı bana. Aa. Evet bir ara büyü lazım dedim ama ne için lazım? Ne ara lazımdı unuttum. Allah Allah. Harbi harbi ben niye lazım dedim büyü ya. Neyse şu an unuttum whatever. Ama ben ileride hatırlarsam belki söylerim ne işin olduğunu. Şimdi şöyle kafamdan geçiriyorum böyle bossları. Yani bu elimdeki büyüden başka büyü ihtiyaç var mı bilmiyorum. Hatta olmadı büyü satan adama da gider bakarım şimdi. Hangi büyüler çıkıyor veya hangi büyüler bana... He tamam hatırladım. Şimdi hatırladım. Tamam. Söylememe gerek yok. Sürpriz kaçabilir. Ben birazdan bu video bitince gidip kenara falan yazarım artık.
İn abi şöyle aşağı. İnelim şöyle güzel güzel. Böyle şeker şeker tatlı tatlı inelim. Evet arkadaşlar, bu bölüm 5. bölgenin 1. boss'unu kesmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Başka bir videomda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.